Komşunun gübresi ateş almış. Yanıyor. Bir yıllık koyun gübresi vardı orada. Herhalde sigara kaçırdılar. Tarlaya atıyorlardı. Ben de kuzularımıza biberonla süt vereyim. Koyunu tedavi ettik. Koyunu kurtardık. Kuzuları da Allah şükürler olsun kurtardık ikisini de. 3 haftaya geçtiler. 2 gün sonra 4. haftaları olacak. Garip, gel bakalım. Aferin çocuğuma. Durun bakalım yavaş yavaş. Sırayla. Sırayla. Al bakalım ufaklık ilk önce sen. Tamam çocuğum, sana da vereceğim. Bu kerata bir içsin. Ne kadar oldu? Acıktı mı çocuğum benim? Pehlivan olacak bunlar be. Pehlivan olacak bunlar be. Dur bakalım dur. Kaç gram oldu? Daha bir 50 gram daha hakkım var ama öbürkü kardeşine veririm. Dur, dur, koca adam olacak bunlar. Koskocaman koç olacaklar. Aferin çocuğuma benim. Dur vereceğim, vereceğim, vereceğim. Bekle az, bekle. Yeter sana bu kadar. Gel bakalım. Helal, helal. Tamam. Tamam bitti. Bitti oğlum. Tamam. Hadi bakalım sen de birazcık çek bakalım var mı? Yok, bitmiş artık. Bitmiş, tamam. Tamam. Koca adam olacak bunlar be. Allah şükürler olsun. Tamam çocuğum. Hadi gidin bakalım şimdi anneniz de. Anneleri de burada. Bize bakıyor.
Bunları destekledik süt vererek çünkü anneleri kara yanıktı. Mastarı bozulmuştu, yani kara yanık dediğimiz halk tabirinde bir hastalık, mastar hastalığı. Tedavisini yaptık. Sütü biraz az annesinin. Onun için takviye yapıyoruz. Yoksa ölürler. Şimdi gidip biberon'u yıkayayım. Yemlikleri de bir güzel silerim. Sonra da koyunlarımızı salarız. Yağmur yağdı. Çimenler ufak ufak çıkmaya başladı. Komşunun gübresi hala daha yanıyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Koyunlarımızı salmanın zamanı geldi. Yağmur yağdı. Hava serinledi. Şu yerdeki çalıyı da alayım. X. X. Karagöz. X. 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 Haydi bakalım. Haydi. Uyuma. X. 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 Dur, yavaş.
Haydi Karagöz. Ah kızım bakayım. X. X. Yavaş. Hadi otla bakalım, otla. Kolay gelsin iyi. Akşam saat 8. 8'e geliyor arkadaşlar. Gayet de güzel. Koyunlarımız iyi otluyorlar. Akşam serinliğinde yayılımını yaptılar.
Tabii ki bu büyük koyunumuz yine benden bir şeyler bekliyor ama bugün diğerlerine verdiğim için bunlara vermeyeceğim. Diğer kuzuluk koyunu besledim. Yanımdaki arpayı onlara verdim. Ona verdim. Bir kızım. Benim koca kızlarım bunlar. Bunları şu ikisi yanıma gelenler, ilk 4 tane aldığım koyunların 4'ünün içindeki. Bir de o ikiz kuzu yapan, hasta olan o 3. Bir tanesi ne yazık ki kaybettik onu. <laughs> İğne yaptığım zaman galiba damarına denk getirmişim. O zaman o öldü. Kurtaramadım onu. İğne yaparken dikkat etmemiz gereken konu da eğer ki rahat şırıngayı içindeki ilacı veremiyorsak hemen çekmemiz lazım. Çünkü ya sinire gelmiştir ya da damara. Hadi kızım hadi. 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 Git otla. Saat 8 olmak üzere. Gayet iyi. Daha bir yarım saat daha otlatabilirsem güzel olacak. Çünkü hava epey de bir soğuk oldu. Havanın soğuk olması beni de etkiliyor. Hafta sonunu bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz ama tabii ki soğuk havada da çok fazla kendimizi de üşütmememiz gerekiyor. Hadi kızım. Hadi yeter. Hiç sopadan da korkmuyor bu. Küçük kuzularımız da otluyor orada. Yarım saat sonra sayada yemlerini, teknelerini hazırlayıp kapıda bekletiyorum. Hava karardığı için mecburen başıma bir ışık koyuyorum. Hadi kızım. Hadi bakayım. Onun için kamerayı kullanamayacağım maalesef. Arkadaşlar saat 8'i şu anda 20 geçiyor. Koyunlarımız gayet güzel otluyor. Lady köpeğimiz orada. Tommy de şurada. Beyaz yatıyor yerde.
Akşam oldukları zaman genelde sürünün hemen yanına geliyorlar veyahut da içinde bulunuyorlar. Hava da hemen hemen karardı vaziyette. Biz de sayaya yaklaştık zaten. Şu ağaçların orası da saya. Ha kızım bakayım. Arıların oraya gitmeyin. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Evet, Lady şurada. Tommy de şu koyunların arkasında. Kuzularımız zaten burada beyaz doydu karınları, otladılar. Kuzuların annesi de şu.